Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Bir pratik bilgiyle yine karşınızdayım. Öncelikle bugün için biraz değerli taşlardan bahsetmek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istediğim ufak bir bilgi. İnci, inciler. Gerçeği nasıl anlaşılır? Gerçek inci nasıl belli olur? Ne deneyebiliriz de gerçek mi değil mi diye sınayabiliriz. Elimde iki tane inci örneği var. Renk olarak baktığınızda bir kere sedef kısmının, öncelikle sedef kısmının biraz kırık beyaz olması gerekiyor. Yani bunu piyasada mesela en fazla bu tarzlarını görme şansınız var. Özellikle uçlarında bir belki altın bir uçla veya benzer bir şekilde süslenerek taşlı bir uçla kullanılmakta. Bu tip incilerde özellikle şöyle bir yumru şeklinde olması, eğri büğrü olması bir kere incinin gerçek olma ihtimalini arttırır. İkincisi, yüzeyinde tırnakla şu şekilde oyaladığınızda arkadaşlar sedefinin çıkmaması gerekir. Dolayısıyla yapay incilerde bu çok çabuk kabuk şeklinde ortadan kalkacaktır. Ancak zaman içerisinde tabii ki altın bile olsa gümüş, altın ya da benzeri takılarımızı çok fazla su, sabun gibi, deterjan gibi ürünlerden biraz uzak tutmamız gerekiyor. Ancak dediğim gibi sedefli olan bu ürünlerin de üretiminde diyelim artık şu tırnakla kazındığında katman olarak çıkmaması gerekmekte. Buna dikkat edin lütfen. Bu birinci tipti. İkincisinde de tam olarak yapı, mesela şu boncuklarla süslenilmiş bir incim var elimde. Şu incinin doğuran inci dediğimiz tam olarak görüntüsü böyle eğri büğrü olması. Ve neden bu eğri büğrülük? Kendiliğinden ürüyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi incinin yapısından tekrar bir inci daha peyda oluyor. Gördünüz mü? İşte bu nedenle doğuran inci diyoruz biz bunlara. Ve bu inciler dediğim gibi gerçek inci oluyor. Kendiliğinden üreyebiliyor. İlla ki hani kabuk içerisinde olması gerekmiyor. İşte bu ufak ve bilmiyorum verimli olmuştur umarım sizlere. Piyasada incinin kalitesini sorgularken bu şekilde almanızı tavsiye ederim. Zevkli seçimler diliyorum. Görüşmek üzere.